Bundan mütevellit dışarıdan müdahaleler de söz konusu olduğunda sen sabit bir çizgide kalmayı kaybedebilirsin. Bu yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere ne buyuruyor? Ya mukallibel kulub. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim. Sebbit kalbi ala dinik. Benim kalbimi senin dinin üzerine, senin yolun üzerine sabitle. Çünkü dönüyor. Biri gelse sana bir şey fısıldasa, ya gördün mü Ahmet'i? Ne oldu? İşte Ahmet daha dün şeyletti, beyletti, bilmem ne yaptı. Gitti kalp. Halbuki evden ne kadar güzel çıkmıştın, kendini torlayıp toparlamıştın falan da şuydu buydu. Kalp kaydı. Veya bir tane münafık gördün, sana bir zehirli ok attı. Kalbine geldi bir şek, bir şüphe. Veya biri geldi sana zulmetti. Ya Rab hep benim başıma geliyor dedin. Nauzubillah. A gittin. Kalp dışarıdan gelen şeylere çok açık. Bu yüzden imanın yeri olan kalbi muhafaza etmek için gayret sarf etmek zorundasın. Bunun için de önce kalbi öğrenmek zorundasın. Hala on on beş yıldan beri yanımızda olup da maalesef kalbi eğitimlere almaya meyilli olan çok az kardeşimiz var. Bu da beni ayrıca üzmekte yani. Oysa kalp eğitilmezse beden eğitimi hiçbir işe yaramaz. Beden eğitimi hiçbir işe yaramaz. Ama kalbiniz eğitilse Allah kimsenin başına vermesin. Vallahi yatalak olsan beden kalkmaz ayağa yani. Oruç düştü, hac düştü, çalışamıyorsun, paran yok, zekat düştü. Efendim namaz düştü, birçok ibadet düştü, bedeni yok. Ama kalp evliyadan olur. Hiç değişmez. Çünkü sizi kurtaracak olan kalptir. Allah'ın nazar ettiği yer kalptir. Başka bir azanız değil. Bu yüzden onun içindeki bulunan pislikleri temizleyin. İçeride pislik kalırsa bir havuz gibi düşünün. Küçük bir havuz. Bütün duyu organlarınızdan oraya kirli su akıyor. Gözünüz görüyor, kirli su akıyor. Kulağınız işitiyor, kirli su akıyor. Eliniz uzanıyor, kirli su akıyor. Ağzınız konuşuyor, kirli su akıyor. Sürekli kalbe bir kirli su akıyor. Pis. Bir de içeride nifak tohumu varsa nauzubillah, şeytan yuva yapmışsa, orada nifak tohumlarını ekmişse, Sen hemen istediğin kadar dışarıdan ben iyi bir insanım. Değilsin. Bana iyi olman önemli değil. Kendine iyi değilsin kardeşim. Hocam bak ben hiç kimseyi incitmem. Ya bana iyilik yapman önemli değil. Kendine kötüsün, kendine. Allah ile aran kötü. Sen kendini Allah'a karşı perdelemişsin. Daha doğrusu belki de Allah sana karşı perde çekmiş. Aymak gerekiyor, uyanmak gerekiyor, agah olmak gerekiyor. Nefse fırsat verdikçe o senin seni cennete götürmez. O senin şeytanla işbirlikçin. Hakikati görmen lazım artık. Bir insan on beş yaşında hadi ergenliğe girdi. Ya akıl gitti geldi, şu oldu bu oldu falan, neyse yirmi ya yirmisinde. Ya Fatih Sultan Mehmet Han çağ kapadı, çağ açtı yahu. Dünyayı dize getirdi değil mi? Ya biz hepimiz Fatih olamayız, öyle demiyoruz ama o dünyayı dize getirse sen de kalbini dize getir. Bu sana ait çünkü. Senden dünyayı fethetmeni veya İstanbul'u tekrar fethetmeni falan bekleyen yok. Sadece kendi kalbini fethet. Kendi kalbine doğru bir savaş aç. Bir temizlik savaşı. Çünkü kalp insanın insanın içinde bulunan Allah'ın evidir. Allah oraya misafir olur. Tabiri caizse Rabbim affeylesin. Allah oraya misafir. Pis yere misafir kabul etme. E Allah gel nazar etmezse sen ne işe yararsın? Hiçbir işe yaramazsın. Ama pis yere de pis yere de onun nazarını bekleme. Temizle. O tertemiz, pak olmuş kalbe Cenab-ı Allah nazar eylesin. Bak ayetin devamında ne diyor Rabbimiz? وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ. Yani Allah bilseydi, kimlerden biraz sonra okuyunca anlayacaksınız. E, fihim hayran. Eğer onlarda bir hayır olduğunu bilseydi le esma'ahum. Yani efendim onlara işittirirdi. Allah. Le esma'ahum. Onlara işittirirdi diyor. Eğer onlarda bir hayır olduğunu bilseydi. Bak burada Müslümana bir işaret var. Müslüman, sen müminsin. Sende hayır var. Müminde hayır vardır yahu. Mutlaka günahkar da olsa aman ya Rabbi dediği zaman yerle gök arasında kendi Allah ile efendim arasında hiçbir perde kalmaz. Sende hayır var. Çünkü neden? İman var. İman varsa hayır var.
Allah diyor ki bak o hayır olmayanlarda ben onu biliyorum. Eğer onlarda hayır olduğunu bilseydim işittirirdim. Yani senin nasihatın onların kalbine işlerdi. İşittirirdim. وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ لَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ. Fakat onlar öyle kimseler ki Allah onlara işittirse bile onlar kalplerindeki o arızanın yüzünden gene de yüz çevirirler. Peygamberin yolundan gene de yüz çevirirler. Aman ya Rabbi tövbe. Hele şöyle bir bak. İnsan nasıl da şahit oluyor değil mi böyle bir şeye? Çünkü söylüyorsun, peygamberin yolunu söylüyorsun, İslam'ın yolunu söylüyorsun. Adam duymuyor. Yani cümle, az önce söylediğim gibi cümleleri duyuyor. Hiçbir etki yok. Hayatında hiçbir değişiklik yok. Kendi görüşünde, üslubunda, anlayışında, taraf taraf olmada hiçbir değişiklik yok. Düşünün ki kardeşlerim, vallahi şimdi mesela ben çok detaylarını bilmiyorum ama örnek veriyorum. Bir e, futbol takımı çıksa dese ki, açıklama yapsa başkanı, işte biz taraftarlarımızı yarın e, takımımıza şöyle şöyle saldırı var, e, yarın şu şekilde bir mesaj atmalarını istiyoruz dese, atıyorum Galatasaray takımı başkanı çıksa bütün şeylerimizden bir mesaj göndermelerini, yoksa takımımız batacak dese, vallahi bu ülkede otuz kırk milyon mesaj gitmezse ben de bir şey bilmeyeyim yani. Gider mi gitmez mi? Ya bu otuz kırk milyon insana o mesajı o futbol takımının ulaştığı, o başkanın ulaştığı insana peygamber ulaşamıyor ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri o adama ulaşamıyor. Girmiyor yahu. O adam bir S M S atın dese, S M S atacak. Sokağa dökülün dese, meşale alın. Hiçbir şey yapmayın. Ağzınızı bantlayın. Kırmızıyla sarıyı boyanın çıkın dese herkes otuz kırk milyon sokağa dökülecek. Benim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, benim peygamberim sözünü Müslümana duyuramıyor ya. Ben nasıl Müslümanım diyeceğim? Nasıl diyeceğim? Allah da diyor ki bu gibi insanlara dikkat edin, onlardan hayır yok diyor. Sen bu ayetin altına girmeye cesaretin var mı? Allah diyor ki o işitmeyenlerde hayır yok diyor. Sen nasıl bir cesaretin var ki Allah'ın res çektiği bir zümrenin içerisine girmeye cesaret edebiliyorsun? Nauzubillah ya Rabbi bizi muhafaza buyur ya Rabbi.
Fazla cesaret iyi değildir. Bu yolda erkeklik sökmez. Bu yolda erkeklik sökmez. Cesaret. Senin işin düşmana karşı cesaret. Allah'a karşı cesaret mi olur yahu? Ama şeytan sana onu süslü gösterir. Kanma. Şeytanın tuzağına düşme. Kaybedenlerden olursun. Allah muhafaz buyursun. Evet. Şimdi kardeşlerim, Cenab-ı Allah bunu söylüyor. Uyarmak için ama bir de şöyle bir olay var. Bakınız. Şimdi insanın dünyadayken bir oyun, bir eğlence içerisinde bulunduğunu daha önceki derslerimde, sohbetlerimde söyledim. Bizim bunu anlamamız biraz daha kolay. Hani düşünün ki artık biz böyle şey bir zamanda yaşıyoruz. Böyle filmler çık çekiliyor, izliyoruz. İşte Matrix diyen bir film var. Hepiniz belki izleyenleriniz olmuştur içinizde. Adamlar nasıl bir plan yapmışlar? Bak nasıl bir şeyin içerisine girmişler. Bize ilgilendiren tarafı şu. Sen bir oyunun içerisindesin. Şimdi İslam'da şöyle bir haber var. Öldüğünüz zaman uyanacaksınız diyor. Öldüğünüz zaman uyanacaksınız. Kardeşlerim biz şu göründüğümüz işte atıyorum bir altmış boyunda yetmiş kilo ağırlığında şu göründüğümüz bedenden ibaret değiliz. Bu bizim dünyadaki kullandığımız yeni kelimeyle avatarımız. Yani yeni tabirle dünyada kullandığımız avatarımız ya da işte buradaki elbisemiz. Biz gerçekte o kalpte bulunan kişiliğiz. Esas oradayız. Gücümüz orada. Ruhumuzda. Şimdi sen nefsini, kalbini öğrenmeye başladıktan sonra efendim kendini öğrenmeye başlarsın. Men arafe nefsehu fekad arafe rabbuhu. Bir insan nefsini öğrenmeye başladıktan sonra Allah'ı öğrenmeye başlar. Bu çok önemli bir mevzu ha. Bakınız. Şimdi Allah-u Teala diyor ki ya eyyühellezine amenu, bak. Devam eden üç tane ayet okumuş olduk bugün. Üçüncü diyor ki ey iman edenler, tekrar iman edenler. Bak birincide söyledi iman edenlere dikkat edin, içiniz dışarıda münafıklar, içinizden de bir güruh kimse onlara e, kapılır gider. Hakikati görmezler, işitmezler, bilmezler. Sakın onlar gibi olmayın. Dönün, peygamberin yolundan dönmeyin. Peygambere tabi olun. Ve burada da nokta atışı sonucu söylemiş tabiri caizse Rabbimiz. Ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve li rasuli.
İze da'akum lima yuhyikum. Yuhyikum. Allah Allah. Diyor ki ey iman edenler, Allah ve Resulü, Allah ve Resulü size hayat verecek, sizi yaşatacak bir şey söylediği zaman onlara uyun. Bizi öldürecek bir şey söylerler mi? Bu anlamda değil. Yani Allah'ın ve Resulünün sözleri sizi yaşatacak şeylerdir. Dünyada zaten yaşıyoruz, değil mi? Büyük bir sır var. Gerçekte yaşamak istiyorsanız, gerçekte yaşamak istiyorsanız ve şu kısa sürede bitecek olan dünyadan sonra uykudan uyandığımızda, bak rüyanda kötü bir insandın. Seni niye cehennemin kapısına getirdik? Seni şahit ettik. Bak gittin elli senede olmadık her haltı işledin dedirmemek için gerçekten cennetin kapısına götürülüp orada ebedi bir hayata devam etmek için, ebedi, sonsuz, elli sene değil, otuz sene değil, sonsuz bir hayata devam edebilmek için Allah'ın ve Resulünün size olan sözlerini dinleyin diyor. İtaat edin diyor. Onlara itaat edin. Başka bir şeye değil, nefsinize değil. Bu kadar uyarıdan sonra itaat etmeyene de ne diyeyim yani artık, değil mi? Allahu Teala ne desin yani? İşte fırsat, işte nimet, işte efendim yol, her şey var. <laughs> İster gidersin, ister kalırsın der gibi. Tabi ve'lemû. Bakın biraz Müslümanın düşünceli olması lazım. Hani gerçekten ticaret erbabı da düşünceli. Bakınız kanunlarımızda bile ne diye geçer biliyor musunuz? Tuhaf bir şekilde basiretli bir tüccar. Kanundan bahsediyorum ha. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin, Allah devletimize zeval vermesin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çıkarttığı kanunlarda tüccarlarla ilgili basiretli bir tüccar gibi davranmak diye geçer. Böyle bir deyim vardır. Basiretli bir tüccar. Şimdi Müslüman da ne olacak? Her noktada bir tüccar gibi değil mi? En büyük ticareti neyle yapıyoruz? Ömrümüzle yapıyoruz. Yani karşılığında ömrümüzü veriyoruz. Elimize aldığımız üç beş kuruş veya bozulan birkaç cihaz bizim gerçek sermayemiz olamaz. Kullandıktan sonra bozulunca attığımız bir şey bizim gerçek sermayemiz olamaz. Yediğimiz içtiğimiz zaman kaybolan giden vücudumuzda nereye ulaşıyor bilmediğimiz bir şey bizim gerçek sermayemiz olamaz. Bozulduğu zaman tamir ettirdiğimiz herhangi bir araba ya da yıkıldığı zaman kaybettiğimiz bir ev bizim gerçek sermayemiz olamaz. Müslüman basiretli bir tüccardır. Kafası çalışır. Gerçek sermaye başka bir şey olsa gerek.
Yok olup giden bir şey gerçek sermaye olamaz. Müslüman buna ayık olmalı. Düşünmeli. Madem öyle, bakınız Allah diyor ki işte düşünen bir tüccar için konuşuyorum. وَعَلَمُوا Allah biliyor ki ennallâhe, yani mutlaka Allah bilir. Yehulu beynel mer'i ve kalbihi. Allah Allah. Diyor ki Allah bilin ki ve'alemu, siz bilin ki mutlaka ennallâhe Allah yehulu girer. Yehulu girer neye? Beynel mer'i ve kalbihi. Allah insan, kişiyle kalbi arasına girer diyor. Tekrar söyleyeyim, iyi anlayın. Allah kişiyle kalbi arasına girer. Senden bahsediyor ha, senden. Ben yani bana diyor ki ben seninle kalbinin arasına girerim diyor. Sana diyor ki ben seninle kalbin arasına girerim diyor. Şimdi biraz düşünmek lazım. Ne demek ya? Allah nasıl benimle kalbimin arasına girer? Allah senin kalbinin en ücra köşelerinde taşıdığın, dile getiremediğin ya da düşüncenden bile geçiremediğin en küçük şeyleri dahi bilir. Çünkü o sana senden daha yakın.
Allah.
Seni halk etmiş, yaratmış. Tabiri caizse avucunun içindesin. Her şeyinle biliyor seni. Ve daha önemlisi, daha önemlisi Allah senin kal- seninle kalbin arasına girer demesine biliyor musun? Perde çeker. Az önce söylediğim gibi sana perde çeker. Bazen duyuyoruz. Hocam ben zikir yapıyorum yapıyorum olmuyor. Hiçbir şey girmiyor ya da yapamıyorum. İki sefer söylesem üçüncüsünde işte sıkılıyorum, kaçıyorum, gidiyorum, duramıyorum, gelemiyorum, edemiyorum. Neden? Neden iş olacak? Allah kalbine perde çekmiş. Farkında değil misin? O kadar düşük ahlaklı bir hayat yaşamışsın ki Allah senin kalbine perde çekmiş. Hemen istiğfar etmen lazım. Hemen tövbe etmen lazım. Aman ya Rabbi ben ettim sen etme. La ilahe illa ente subhanek. İnni kuntu minez zalimin. Ben kendime karşı zalimlerden oldum. Ben günahkar bir hayat yaşadım. Ben kalbimi kendi elimle kararttım. Sen benim kalbimi örtme. Ben sana döndüm. Yüzümü sana çevirdim. Senin rahmetini bekliyorum. Benim elimden tut. Beni boşluğa atma. Ya Rabbi sen beni terk edersen beni kim kurtarır? Artık dilinden ve kalbinden bu kelimelerin dökülmesi lazım. Ki o kararan kalbin yeniden nurlanmaya başlasın. Çünkü Allah diyor ki وَعْلَمُوا, bilin ki diyor Allah sizin kalbinizle aranıza girer. Bakınız tasavvuf ehlinin çok güzel bir bu konuda şeyi vardır, bilir misiniz?
Efendim derler ki e, ene gaibul kalbi. Ben kalbimi kaybettim derler. Böyle efendim e, kalbimi kaybettim ne demek? Ben kalbimin kontrolünü kaybettim. Artık Allah'ın sıfatlarının tezahürünü, onun fiillerinin tabiri caizse efendim e, müşahedesini kaybettim. Göremiyorum. Dünya gözüyle değil, kalp gözüyle. Bir insan kalbini kaybettiyse bu onun işlediği günahların tesiri olabilir. Hiçbir şey yokken de olur mu? Olur. Bakın bu da olabilir ha. Hiçbir şey yokken de insan kalbini kaybedebilir. Ben buna da bir şey diyemem. Bu Rabbim Azze ve Celle Hazretlerinin muradı. Allah bizlere e, kalplerimizi en sevdiği ve razı olduğu hal üzerine sabit kılsın. İnsan kalbini kaybederse nefsini kaybeder. Nefsini kaybederse Rabbini kaybeder. Bulamaz. Rabbini bulamayan bir hayat sahibi boşa yaşamıştır. Çünkü dünyadaki tek hedef, müminin dünyadaki tek hedefi Rabbini bulmaktır. Başka bir hedefi yok. Geri kalan şeylerin hepsi az önce söylediğim gibi bir oyun, bir eğlence. Bugün şu bozulur, onu yaptırırsın. Yarın şunu görürsün, onu yersin. Öbürsü gün şu şey olur, bu böyle. Her günün bir hikayesi var. Döner döner durur, döner döner durur. Sonuca bak, elinde avucunda hiçbir şey yok. Bomboş. Ama biriktirdiklerin seninle. Biriktirdiklerin kaybolmuyor. Yaşadığın her an, aldığın her sorumluluk, mükellefiyet sahibisin. Yaptığın her şey seninle birikiyor. Üzerinde öyle melekler var ki diyor Rabbim, her şeyi yazarlar ve onlar her şeye şahit. Ama kötülükleri yazdıkları zaman onların şöyle güzel bir durumu da var. Mesela sağ tarafımızdaki melek, kiramen katibin hayır işlerimizi yazar. Sol tarafımızdaki de şer işleri. Sağdaki melek soldakinin imamı tabiri caizse. Onun bir üssü gibi. Yani anlaşılsın diye söylüyorum. Çünkü o onu durdurur bazen. Dur. Günah işledi ama yazma. Bu mümin. Hele bir dur. Birazdan istiğfar edecektir. Tövbe edecektir. Sen tövbe ettiğin zaman o yazılmadan Yok olur gider. Veya bir hayırda bulunacaktır. Hani o yüzden diyor ya, bir kötülük işlediğiniz zaman ardından bir iyilik işleyin ki o iyilikler kötülüklerinizi silsin, yok etsin. Bu yüzden mümin sohbetin en başında ne dedik? Biraz düşünceli, akıllı, hesap yapabilen bir kimse olması gerekiyor. Sonuç olarak ayetin kalan yerini de söyleyeyim. Sohbeti tamamlayalım. Ve ennehu ve ennehu e, ileyhi tuhşarun. Buradaki ennehu hu zamiri huvallah. Ennehu siz ileyhi tuhşarun, onun huzurunda hepiniz haşredileceksiniz. Hepiniz onun huzurunda toplanacaksınız. Şimdi biz burada atıyorum kırk elli kişiyiz diyelim ki. Düşünün, onun huzurunda toplandığımız zaman yarattıklarının tamamı huzurunda. Yarattıklarının tamamı. Şu an yeryüzünde kaç tane insan var? sekiz milyar. Bilmiyorum. Bir o kadar da cin tayfası olduğunu düşün. on altı milyar. Yahu kaç bin seneden beri yaşayanları da düşün. Belki yüzlerce milyar Cenab-ı Allah'ın hesaba çekeceği ins ve cin tayfasından yarattığı nefisler var. Sen yüz milyarda birsin. Eğer yüz milyar kişi gelecekse yüz milyarda birsin. Ne kıymetin var? Kim seni kayla alır yahu? yüz milyarda birsin. Ama Allah seni kayla alıyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler deyip Allah seni imanından dolayı kayla alıyor, muhatap alıyor. Şu şerefe bakar mısın? Ben gururla taşıyorum. Niye? Ben müminim. Ben Allah'ın kuluyum. Yüksek bir gurur var. İman etmenin haklı gururu. Kibir değil, gurur. Neyden dolayı? İmandan dolayı. E bu imanını pisletme, kirletme. Allah dedi ki, bilin ki Allah kalplerinizle sizin aranıza perde çeker, aranıza girer. Çünkü yaptığınız şeylerden dolayı kalbinize verdiğim o mükemmellik sıfatlarını kapatırım diyor Allah. Kalp, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim ayetini hatırlayın. Müthiş yaratılmış. Normalde normal çalıştırırsan yani çok süratli bir şekilde analiz yapabilen, görebilen, hakikati anlayabilen, Cenab-ı Allah'ı bulabilen bir organ.
Bedenen kalpten bahsetmiyorum. O onun ilişkisi. Bir de bunun adına ne deniyor? Sır. Sırrımız yani. O bizim ruhumuzda bulunan sır denilen, bedendeki de kalp denilen e, efendim e, organ. Bu mükemmel yaratıldığından dolayı Allah'ı müşahede edebilir. Ama Allah diyor ki düşük edeplilere, imanını terk edip Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine seslendiği halde ona kulak vermeyenlere, sevdiği bir oyuncunun, bir takımın, bir bilmem kimin, bir partinin, bir hocanın sözlerine kulak kabartıp Allah'ın ve Resulünün sözlerine kulak kabartmayanlara, bundan dolayı onların kalplerine perdeyi çekerim ki beni bulamasın, beni göremesin. Nauzubillah. Allah bizi o bedbahtlardan eylemesin. Rabbim bizim kalbimizi İslam'a açsın. Kendisinin yeryüzündeki tezahürünü ve bizlere görmek istettirdiği, duymak istettirdiği her şeye karşı gönlümüzü açsın. Hani diyor ya, elem neşrah leke sadrak. Eğer dilerse işte Allah senin gönlünü açar. Senin kalbini açar. Allah'tan bunu isteyin. Cenab-ı Allah emrettiği gibi hayat yaşayan zümreye bizleri de ilhak eylesin. Cenab-ı Allah günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Ayıplarımızı setreylesin. Her nerede bir mücahidimiz varsa Rabbim onun kılıcını keskin eylesin. Rabbim müminleri muzaffer kılsın. Allah-u Teala inşallah dünyanın her hangi bir yerinde zulüm altında bulunan Müslümanlara yardım eylesin ve bizlere de bizzat buna vesile olmayı, aracı olmayı, bundan dolayı da bir sevap elde etmeyi nasip eylesin inşallah. Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.